İnanamadığım durum şu. Arkadaşlarımla böyle mesela bir şarkı yarışması yaptığımızda ben her zaman birinci gelirim. İnanılmaz geniş şarkı repertuarım ve ne yaptım ben?
Ama o kadar ya Ayşe, yani stüdyodaki seyircilerimiz de şaşırttı beni daha doğrusu. Ama yani gerçekten o kadar karakteristiktir ki sesi Kubat'ın. Mümkün değil yani birbirine karıştırılması. Enteresan.
Çok heyecanlı.
Evet, 20 bin lira değerindeki 5. soru geliyor. Hangisi bir rengi tanımlamak için kullanılan bir kelime olmaz? A. Metalik renk. B. Pastel renk. C. Şeker renk. D. Ornitorenk.
De ornitorenk son kararım. Ama çok tatlı.
En sonunda bu ornitorenkten bir tane alıp evde besleyeceğim.
Çok tatlılar.
Sırada 30 bin lira değerindeki 6. soru var ve soru geliyor.